Fehmi abi, bu Zeki Hanım'ın yaşı kaç?
He. O 82.
Senin yaş kaç?
Benim 3.
Ya bir dur ya. <laughs> Nereye bakıyorsun? Bahçede bir şey yok, merak etme ya.
83.
Peki Zeki anne, kaç yıllık evliyiz?
64, 63, 64.
64. Aşık olarak mı evlendik?
Yok be ya, kaçırdım.
Nereden?
Evden sırtıma vurdum getirdim yolda.
Allah Allah, ne alakası var? Sen
Yok yok, kaçırma değil, öyle günle geldim. Yok kaçırmak yok. Yalan yaptım.
O zaman severek geldin.
He. <laughs>
Aşık mı oldun?
Yok.
Yok be, ne aşık olacak be ya. O zaman aşık neredeydi be ya?
Şimdi 60 yıllık, 63 yıllık evlisiniz öyle mi?
Evet.
Evet.
Askerden önce mi evlendin?
He.
Evinde.
Eyvallah.
Askere gidince 2 sene önce evlendik.
Kaç tane evlat var abi?
4, 5 tane.
5 tane.
5 tane.
5 tane.
5 tane. Peki hiç huysuzluğu falan var mı?
Yok yok.
Dur be, ben o tarafa sordum ya. Ha şöyle arkaya yaslan şöyle ya. Huysuzluğu var mı Zeki anne?
Yok yok.
He?
<laughs> Yok.
Yok mu?
Nereden getirdiniz bunları başımıza?
Abi duruyor duruyor. Nereden getirdiniz bunları başımıza diyor. Kavga edince ilk kim kime küsüyor? Doğru söyleyin.
Kim kavga çıkarırsa o ikimiz de birbirimize küsüyoruz.
En fazla kim çıkartıyor kavgayı?
O çıkarıyor.
<laughs> Yok yok. O çıkıyor, bende yok, bende yok.
Vallahi mı?
He.
Hanginize inanacağım ben şimdi ya? Fehmi abi sen yerinde duramıyorsun. Biz sana daha fazla rahatsızlık vermeyelim.
Yok be ya. Tabii ya, adam nereden getirdiniz bunları başımıza bela be?
Fehmi abi duruyor duruyor. Nereden git? Bir daha söylesene Fehmi abi.
Nereden getirdiniz bunları başımıza bela be? Nereden getirdiniz bunları başımıza bela be?
Sevdin mi abi bizi be?
Sevdim ya, iyi maşallah.
Ama muhabbetimiz de fena değil be abi.
Ya değil ya, sen <laughs> yetişmişsin.
Şöyle bir bak bakayım bana.
Kursuna gitti mi sen bu şey?
Hiç kursuna gitmedim. Doğma büyüme, genel yetenek.
Okuma yazma var.
Okuma yazma var.
<laughs> Ona bak sen.
Eyvallah. Kaç yaşında gösteriyorum Fehmi abi?
40 yaşında.
40 mı? Senin var ya, alnından öperim be. Oh. Oh. Ya 12 yaş gençleştirdin beni be. Sen kaç yaşında gösteriyorsun biliyor musun?
Ha.
Askere gittin mi sen?
Gittim tabii ya.
Bir daha çağırırlarsa şaşırmam. O kadar genç duruyorsun abim benim.
Vay.
Oo maşallah maşallah maşallah.
Ama.
Maşallah maşallah. Şöyle Zeki annemin elini bir tut. Allah ellerinizi hiç ayırmasın. Bak sevgi var, doğru mu?
Evet.
Birliktelik var. Muhabbet var.
Evet.
Çiçeğini de aldın. Sana da gözü gibi bakıyor. Sen de ona gözü gibi bakıyorsun. Ama bir şey söyleyeyim mi Fehmi abi?
Harbiden gözlerine aşık oldun galiba.
Yok be ya, ne gözleri kalıyor.
Ya Allah'ını seviyorsan şu gözlerin güzelliğine bir baksana ya.
Ya o zaman aşık başık yoktu be ya bizim zamanımızda.
Tatlı güzel bir söz söylesene ya. He desene.
Ya o zaman öyleydi ya, nereye?
Köy içindeniz. Ben, bu da köy içinden, ben de köy içinden.
Yakışıklı mıydı?
Yakışıklıydı.
Ya bak nasıl güldü görüyor musun? Bak bak yüzündeki tebessüme bak, gördün mü? <laughs> Allah sizi...
Genç ki tabii yakışıklı. İhtiyarlı dina değişir.
Yine yakışıklı. Karizmayı görmedin mi sen ya? Sağlığınız el verdiği sürece kendinizi bağdan, bahçeden, çalışmaktan geri çekmeyin değil mi Fehmi abi? İşleyen demir pas tutmaz.
Çalışabilirsek çalışıyoruz.
Çalışıyorsun diyoruz.
Ama artık yapamıyoruz. Yok gayrı yapamıyoruz artık yok.
He? Olsun olsun, iyisiniz, iyisiniz.
He.
Eyvallah diyoruz, yolumuza devam ediyoruz. Abla kolay gelsin.
Buyurun.
Ne veriyoruz?
300.
300. Ne peyniri bu?
İnek peyniri.
İnek peyniri. Adı ne? Adı ne anne?
Kupecik peyniri.
Küpecik mi? Meşhur küpecik peyniri bu.
Ha, çok güzel, tadı da güzel.
Evet.
Bu da yaş peynir.
Bu da yaş peynir. İnek mi bu?
İnek inek hepsi.
İnek. Evet.
Bir kuru peynir, bir yaş peynir.
Evet, burada da değerli dostlar patates var. Şurada da şöyle. Baba bak. <laughs> Ne? Bunu da annem söyledi.
Ben barnağı.
Ne anne?
Kadın barnağı, kadın barnağı.
Yani ne işe yarar bu?
Çorbasını yapıyoruz, kavurmasını, ekmeğini.
Her şeye katıyorsunuz diyorsunuz.
Tabii, tabii. He.
Eyvallah, sağlık sıhhat diyorsunuz bu.
He.
Madımak değil yani bu değil mi?
Madımak bu, madımak.
Ha, madımağa kadın parmağı mı deniyor burada?
He he he. Bu bazısı kadıman diyor, bazısı madımak.
Ha. Kadının eli değdi diye.
He.
Eyvallah, bu da kadın parmağı değerli dostlar. Bunu da buraya koyduk. Abi sen boynunu niye büktün?
Niye? Niye?
Boynunu niye büktün?
Satamıyoruz işte, bekliyoruz.
Ne bu?
Ispanak.
Abi ıspanak da.
Evet.
Peynir satıyorlar, sen getirmişsin ıspanak.
Peynir yok. Ispanak satıyoruz.
İş mi yok diyorsun?
Yok.
Olur olur daha.
15 liraya veriyoruz, alan yok.
Daha dur, daha erken.
Erken mi?
Hemen acele etmeyeceksin. İş olmasa sen bu güzel ayakkabıyı giyemem. Bak sıfır ayakkabı giymişsin. Gel bak Murat, bak bak şu ayakkabının güzeline bak.
<laughs> Ayakkabılar bak, ayakkabılar.
Ya rahat.
<laughs> Sağ ol, sağ ol.
Satarsın inşallah, öğlene doğru açılır. Şu ne abim?
O tekecen.
Ne?
Tekecen, tekecen.
Yani
Ekmeğe sallıyor, yeniyor ot.
böyle.
Böyle.
Ham haliyle böyle. Bir de tuzluyorsun bunu.
Aman. Tabii.
Eyvallah. Tekecen değerli dostlar. Bunu da tekecen diyorlar.
Tekecen.
Abla kolay gelsin.
Oo, sağ ol oğlum.
Ne yapıyoruz şu an?
Aa, peynir satıyız, süt satıyız, güzel bunları satıyız.
Bunları da satıyor. Şuna ne yapıyorsun? İşlem ne şu an?
Onu ekmeğine saralım yiyebilirsin.
Yok sen yiyeceksin.
Sen ye.
Sen ye.
Olsun.
Şimdi lavaş ekmeğine ne sardın?
<laughs>
Yazma ekmeğine.
Yelmuk.
Yelmük. E buna da hepiniz ayrı bir şey söylüyor.
Yelmuk.
O tekece diyordu, sen yelmük diyorsun.
Tekecen ayrı, yelmuk ayrı.
Bu yelmük mü?
Evet, bu yelmuk.
Eyvallah. Yelmüğü yer mi yok? Şundan ver, şu hacı abinin canı yelmük çekmiş.
Ya ver öylece.
Gel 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 al. Al şunu ye, ye al. Rejimde falan değiliz ya. Sen diyetli falan değilsin, bunu yemeye niyetlisin sen. Al seni be, ısırıver, ısırıver. Bir ısır bir görsün millet. Nasıl? Abi ısırdın, senin artık bu. Afiyet olsun abi. Kardeş bunlar ne?
Tavşan ha.
Eyvallah. Yerli ırk mı?
Yok, evli.
He?
Evli tavşan.
Evli. Bunu ne yapıyorlar? Besliyorlar değil mi?
Besliyorum, marul veriyoruz tane.
Çocuklar böyle, evet. Çok güzel.
Evet.
Oo ustam Çorumlu'm hoş geldin ya.
Hoş bulduk abi, nasılsın? He?
Ya
Hoş bulduk, hoş bulduk.
nasıl iyisin?
İyiyim sağ ol, seni gördüm daha iyi oldu.
Ha ben seni her zaman seyrediyorum ya televizyonda.
Allah razı olsun. Ben de şimdi seni seyrediyorum. Şimdi kendini seyredeceksin inşallah. Annem kolay gelsin. Şimdi onu ne yaptık? Sardık.
Ekmek sardık.
Ekmek sardık. Sen mi yiyeceksin?
Ben yiyeceğim.
Hani bakalım nasıl yiyorsun ya? Ne diyorduk buna anne?
İnce ekmek.
İnce ekmek içindeki?
Yer mi?
Yelmük. Yelmüğü yer mi yok?
Yer büyük değil. Tavalardan ettik yiyelim.
Tamam yiyor muyuz yani? At bakalım şöyle bir nasıl yiyorsun bir görelim.
Yiyor yiyor. Yavrum ben mi kameramı mı çekeceksin? Yok.
At bir nasıl yiyorsun yelmüğü? Nasıl, lezzetli mi?
Evet.
Güzel.
Güzel.
Devamlı yeriz bundan diyorsun.
Devam yiyeceğim.
Eyvallah abicim. Allah hayrını kabul etsin ablacığım.
Amin.
Ne yapıyoruz?
Buyurun. Vallahi emekli oldum, onun için tatlı dağıtıyor.
Nereden emekli oldun?
Şeyden, fidanlıkta çalıştım 82'de.
Neyden? Evet.
Ondan sonra şeyimi yatırdım. Bunu primlerimi yatırdım.
Primleri. Emekli oldun.
Şimdi emekli oldum abi.
Bu şimdi emekli tatlısı mı?
Evet.
Emekli tulumba tatlısı.
Evet.
İkram ediyorsun millet.
İkram ediyor.
Şu Çankırı'nın insanının, annelerinin, gönlünün zenginliğine bak. Emekli oldum diye tüm pazara tulumba tatlısı ikram ediyor. Et bakalım şu ablama tulumba tatlısını.
Buyur.
Afiyet olsun. Darısı sizin başınıza inşallah.
Teşekkür ederim. Hayırlı.
Afiyet olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.